Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Deposu'ndan Recep. Problemlerle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Sorumuzu inceleyelim. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı kız öğrencidir. Kız öğrencilerin de yüzde doksanı, erkek öğrencilerin de yüzde sekseni matematikten başarılıdır. Buna göre bu sınıfın matematik dersinden başarı yüzdesi kaçtır? Burada ne durum var arkadaşlar? Kız erkek, başarılı başarısız. Bu tarz durumlarda hemen şöyle dörtlü bir tablo yapalım. Kız erkek, uzatıyorum. Şuraya başarılı başarısız diye ekleyeceğiz. Başarılı, başarısız. Bu şekilde bir tablo yapacağız arkadaşlar. Bu tarz sorularda ezbere gitmeyin. Hani başarılıyı niye yukarı yazdık, bunu sola yazdık tarzında bir şeyler düşünmeyin. Burada önemli olan dörtlü tabloyu kurmuş olmak. Kız erkek burada da olabilirdi yani. Şimdi bakalım. Bu sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı kız öğrencidir. Yani şu kız başarılı ve başarısız kız sayısının toplamı yüzde kırk olacak. Kız öğrencilerin yüzde doksanı başarılı demişti bize. Toplam yüzde kırk, yani kırk bölü yüz kız öğrenci vardı. Çarpı bunların yüzde doksanı başarılıymış. Buradan da ne gelir arkadaşlar? dokuz kere dördün otuz altı olduğundan görebiliyoruz. yüzde otuz altı. Yani buradan otuz altı bölü yüz sonucu çıkar. Bu da başarılı kız öğrencidir. Bunu isterseniz kırmızıyla yazalım. otuz altı. Burasının yüzde dört çıkacağını biliyoruz. Bunlar yüzde olarak arkadaşlar bir de. Yazmadım. yüzde dört çıkacağını biliyoruz. Neden? Çünkü toplamının yüzde kırk olduğunu biliyoruz. İsterseniz bunun sağlamasını yapalım. Kırmızı kalemle yapayım. yüzde kırkıydı sınıfın. yüzde kırkı çarpı ne kadarı başarısız arkadaşlar? yüzde doksanı başarılıysa yüzde onu başarısız. Ne geldi arkadaşlar? yüzde dört geldi. Biz bunu bulmuştuk. Tamamdır. Hiç yer kaplamasın. Silelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Erkek öğrencilerin toplam sayısında yüzde altmış olduğunu biliyoruz. Yani başarılı ve başarısız erkeklerin bu iki ifadenin toplamının yüzde altmış olacağını biliyoruz. Şimdi çıkalım yola. yüzde altmışı erkekti. Ve bunların yüzde sekseni başarılı matematikten. Buradan ne geldi arkadaşlar? altı kere sekiz kırk sekizden yüzde kırk sekiz olarak gelir bu, son, bu işlemin sonucu da.
Onu da kırmızıyla yazıyorum. yüzde kırk sekiz. Toplamı yüzde altmış yapacaktı arkadaşlar. altmıştan kırk sekiz çıkardığımızda yüzde on iki kalır. Bunun sağlamasını yapmıyorum. Çünkü şurada göstermiştim. Ya da isterseniz yazabiliriz. Hiç problem değil. yüzde altmış erkek sınıfın ve yüzde yirmisi başarısız. Buradan da yüzde on iki geliyor. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Buna göre bu sınıfın matematik dersinden başarısı yüzde kaçtır? Yani biz şu başarılı olanları toplayıp kız ve erkek olan toplam e, nüfusa böleceğiz. Toplamının yüz olduğunu zaten biliyoruz. Çünkü yüzde olarak ifade ettik burayı. otuz altı artı kırk sekiz bölü tamamı yüzdü. Ne gelir arkadaşlar buradan da? seksen dört. Yani bu sınıfın matematik dersinden başarı yüzdesi yüzde seksen dörttür arkadaşlar. Doğru yanıtımız yüzde seksen dört. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.